Banyo paspas setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Damaks ikili paspas seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Damaks paspas setimiz. Kadife kumaştan üretilmiş, yumuşak dokusuyla ayağınızı üzerine bastığınızda gömülecek yapısıyla gerçekten güzel bir ürün olmuş. Kenarlarında fitil detayları var. Gerçekten güzel bir çalışma. Ürünümüzün rengi hardal rengi. Ebatları ise altmışa yüz santim ebatlarında, küçüğü ise altmışa elli santim ebatlarında. Her zamanki gibi tabanı kaydırmaz taban. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle kaydırmaz taban özelliğiyle gerçekten güzel ürünler olmuş yine. Küçüğünü de hemen gösterelim siz takipçilerimize. Evet. Ürünümüzün birçok rengi var. Beyaz, gri, hardal, füme, kırmızı, antrasit rengi, yeşil ve mavi rengi olmak üzere stoklarımızda bulunmakta. Evet. Paspas setimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.